Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Gel Bilal, buraya gel. Küçükbaş hayvan sayılarımızda bir azalma söz konusu. Herhalde bu da Covid'in etkisi.
Muhakkak.
Yani geçen yıl il genelindeki küçükbaş
Vallahi çıkardım sıcaktan artık.
Müdürüm bize doğru.
Oyunu. Vali Bey, Kırşehir mi?
Şu ana kadar yapmış olduğumuz kontrollerde herhangi bir olumsuzlukla karşı karşıya kalmadık. Salgın bir hastalık falan söz konusu değil, zoonoz bir hastalığa rastlanmadı. Biz vatandaşlarımızı bilgilendirirken, özellikle hayvanları alırken hayvanların genel görünümlerinin sağlıklı olmasına dikkat etmelerini istiyoruz. Yine buna yönelik herhangi bir sıkıntıyla karşı karşıya kaldıklarında da Alo 174 ya da bizim il ilçe müdürlüğündeki hekim arkadaşlarımıza müracaat ederek gerekli yardım alabileceklerini bilmelerini istiyoruz. Geçen yılla kıyasladığımızda bu yıl ilimiz genelindeki küçükbaş hayvan sayılarında bir azalışın söz konusu olduğunu görüyoruz. Geçen yıl 122, 136 bin olan kurbanlık hayvan sayımız bu yıl 122 bine geriledi. Bu da muhtemelen Covid'in etkisi olduğunu düşünüyoruz. Ancak buna paralel olarak da büyükbaş hayvan sayılarımızda 10.700'den 17.000'e, 17.400'e çıktı. Orada da bir artış söz konusu. Sahadayız. Bizim vatandaşlarımızın tamamen veteriner hekim kontrolünde hayvanlarını almalarını, satmalarını, kesmelerini o şekilde sağlamalarını istiyoruz. Küçükbaş hayvanlarla ilgili olarak da bu yıl fiyat olarak 20 canlı olarak 25 ile 29 lira arasında fiyatın değiştiğini görmekteyiz. Yine sahada gezdiğimizde, karşılaştığımızda bazen satıcıların bir kısmının işte satamazsak ne yapacağız gibi bir telaşların olduğunu görüyoruz. Biz bununla ilgili de bakanımıza gerekli bildirimlerde bulunduk. Yine biz bakanlık olarak sahadayız. Eğer ihtiyaç olur da satılamayacak olursa ona yönelik de Et Süt Kurumumuz gerekli işlemleri yapacaktır.
Ama şey olarak
İlgi nasıl var?
Şu an biraz durgun geçiyor. İnşallah iyi olacak diye bekliyoruz.
Canlı kilogram olarak.
Sahibi siz miydiniz?
Evet.
Geçin.
Adam ayran içmeye.